Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir kahve falıyla daha karşınızdayım. Her zamanki gibi sizlerin niyetine içtim bu fincanı, sizlerin niyetine kapattım ve sizler için yorumlamaya başlayacağım. Yorumlarıma geçmeden önce her zamanki gibi sizlere birkaç şey hatırlatacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmanızı, zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi sizlerden rica edeceğim. Her bir abone benim gerçekten motivemi arttırıyor e, diyebilirim. Bu benim için çok önemli. İkincisi ise bana ulaşmak isterseniz videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden bireysel açılımlar alabilirsiniz. Bunları hatırlattıktan sonra kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olmasını dileyerek güzel haberlerin, güzel mesajların alınacağı bir açılım olmasını diliyorum. Ve fincanımın açılımına başlıyorum. Ve arkadaşlar niyet, niyet tutmanızı isteyeceğim sizlerden. Dileğinizi tutun. Fincanın bakımının sonunda sizler için niyet kartları seçeceğim. Sizlerin aşk, iş ve sağlık durumuna bakacağım arkadaşlar. Niyetlerinizi tutun. Fincanın sonunda bunlara bakacağız. Şimdi bakalım. Umarım güzel mesajlar alacağımız bir bakım olur. Evet. Şimdi arkadaşlar ismin içinde E harfi olan bir erkek sizden haber bekliyor. Uzun zamandan beri sizi özlüyor. Uzun zamandan beri bir ayrılık yaşamışsınız ve hasret çektiğinizi görüyorum. Bu kişiyle dörtlü bir vakitte bir görüşmeniz olabilir arkadaşlar. Sizi arayacak ve sizinle görüşmek için size ulaşacak. Ve siz aradığı zaman, aradığı zaman sizi gerçekten sizde de böyle e, o mutluluğun e, tarifini edemiyorum. Yani gerçekten çok mutlu olacaksınız. Çok sevineceğinizi görüyorum. Yedili bir vade arkadaşlar. Yedili bir vade içerisinde yedi gün yedi hafta ya da yedili bir vakitte bir iş haberi alacaksınız. Bir iş dönüşü bekleniyor sizden. Yani bir yere başvuru yapmış olabilirsiniz. Uzun zamandan beri iş arıyor olabilirsiniz. Bu haberi alacaksınız. Güzel bir haber. Canlar şöyle söyleyeyim. Size gelen bir haber var. O haberle beraber Sizin e, kaderiniz değişecek diyebilirim. Yani ben bu haberi bir ilişki ilişkiye yoruyorum. Bir kişi size, bir kişinin vereceği bir haber bu. Yani bu kişi bu haberi verdiğinde yeni birisiyle tanışacaksınız. Sizi tanıştıracak, yani bir aracı olacağını görüyorum ben burada. Bir kadın yapıyor bunu. Yakın çevrenizden olduğunu görüyorum bu kadının. Sizi tanıştıracak ve sizin aranızda güzel bir enerji oluşacak arkadaşlar. Yeni tanışacağınız bir kişi var. Ve ben bu kişiyle kadersel bir bağ olduğunu da hissediyorum. Yeni tanışacağınız kişi esmer, uzun boylu diyebilirim. Biraz kambur gibi duruyor. Ee, ve uzun e, yüz çevresi biraz uzun. Şöyle de söyleyeyim, isminin içinde yüksek ihtimalle A harfi yoğunluğu var. Belki bir tane A olabilir ya da iki tane ya da isminde ve soy isminde olabilir. A harfi olduğunu hissediyorum. Bu kişiyle tanışacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kişiyle kavgalı, böyle tartışmalı görüyorum sizi. İkili bir vakittir, iki zam, ikili vadeden beri, ikili vadeden beri bu kişiyle anlaşamıyorsunuz. Bir türlü bir uzlaşmanız sağlanmıyor. Ben bunu hane içerisinde görüyorum. Bu eşiniz olabilir, aile içerisinde olabilir. Bir tartışma, bir anlaşmazlık görüyorum arkadaşlar. Bu kişiyle bir müddet daha bu şekilde gidecek ama üçlü bir vakit var. Üçlü bir vakitte sizin istediğiniz olacak. Uzlaşacaksınız arkadaşlar. İsmin içine M harfi olan bir kadın. Sizin gerçekten çok iyi bir anlaştığınız, bir arkadaşınız, bir dostunuz olduğunu görüyorum ben. Bu kişiden güzel güzel mesajlar gelecek size. Aslında böyle hisleri çok yüksek olan bir insan bu. Size yardımı dokunacak. Bu kişiye gerçekten ses verin. Bu kişiye bu kişinin söylediklerini dinleyin arkadaşlar. İçinizin bu aralar sıkıldığını, daraldığını görüyorum. Yani zaten bu dönemde herkesin evde olduğu zamanlardayız arkadaşlar. Yasakların olduğu bir dönemdeyiz. Ve daha çok bunaldığınızı, daha çok daraldığınızı hissediyorum. Ve bir de şöyle söyleyeceğim. Üzerinizde gerçekten bir negatiflik var. Ve bir kişinin gözü olduğunu düşünüyorum. Bu gözden kurtulmanız lazım. Çünkü size gerçekten iyi enerji vermiyor. Bu kişiyi eğer, eğer bu kişiyi tahmin ediyorsanız, böyle bir kişi olduğunu düşünüyorsanız mutlaka uzak durun derim.
Çünkü size gerçekten nazar eden bir kişi. Kendisi de böyle egolu, baskın bir karakter. Ben bir kadın olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Baskın bir kadın. Sözünü geçiren bir kadın. Ve bu kadın size çok nazar ediyor. Esmer bir kadın olduğunu da görüyorum. Esmer, orta boylu, orta yaşlarda. Orta yaşlarda bir kadın. Yağmurun altında ıslan, ıslandığınızı görüyorum canlar. Yani dolaşıyorsunuz ama o yağmurun altında öyle huzurlu hissediyorsunuz ki kendinizi. Sıkıntılarınızı, dertlerinizin aktığını bu şekilde hissediyorum. Kendinizi ferah, e, ferahlayacağınızın, sizin ferahladığınızı ve rahatlayacağınız bir döneme gir- gireceğinizi hissediyorum ben. Ve bu dönemde isminde S ve E harfi olan bir kişiden destek alacaksınız. Bu hayatınızdaki insan arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Bu kişiyle beraber güzel bir yola, güzel bir adıma gittiğinizi görüyorum. Fincanda başka gördüğüm bir şey yok sanırım. Bunların haricinde bir de küçük bir yolunuz var. Kısa, kısa bir yol. Yani yakın bir mesafeye gidebilirsiniz. İkili bir vakitte. İkili bir vakitte gidip gelebilirsiniz. Yani günübirlik yapacağınız bir seyahat olabilir. Şimdi tabağımıza geçelim. Bakalım tabak bize neler söyleyecek. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi sizi şu an o kadar özlüyor, o kadar düşünüyor ki yani ve siz de aynı şekilde aynı duygular içerisindesiniz. Ben sizin ikili bir vakitte, ikili bir vakitte e, bu kişiyle hayatınızı birleştireceğinizi görüyorum. Çok güzel bir mutlu bir aile kuracağınızı görüyorum. Hatta bir çocuk görüyorum bu aileye katılacak. Eğer yeni evliyseniz, yani yeni evlenmiş olabilirsiniz. Bir, bir bebek haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da evlenmek üzereyseniz ikili bir vakitte ben bu bebek haberini alacağınızı görüyorum. Evet, ilişkide sıkıntı olan bir kişi, ilişkisinde sıkıntı olan bir kişi var burada. Ve araya birisi girmiş. Bunların aralarını bozuyor. Üçüncü bir kişi var arkadaşlar. Bu üçüncü kişi gerçekten, gerçekten çok tehlikeli bir insan. Aslında size kendisini melek gibi gösteriyor ama gerçekten göründüğü gibi değil.
Bu kişiden uzak durun. Eğer aklınıza varsa böyle birisi, bu kişiden uzak durun derim. Ve sizin ilişkinize hiçbir zarar veremeyecek. Bir müddet böyle sallantılı, gelgitli günleriniz olacak. Ama dörtlü bir vakitte bu üçüncü kişinin aradan çekileceğini ve sizin ilişkinizin düzene gireceğini görüyorum. Bunun dışında baktığımda isminde B harfi olan bir kadın çok sıkıntılı. Ama bu parasal sıkıntı arkadaşlar. İş beklentisi var, para beklentisi var, alamıyor. Uzun süredir beklediği bir haber var. Eli kolu bağlı bir şekilde duruyor. Buna, buna e, bir kişi yardım edecek. Bir erkekten destek alacak. Ben bunu bir baba figürü olarak görüyorum. Baba da olabilir, amca da olabilir. Bir aileden bir destek alacak ve işe gireceğini, iş başlangıcı olacağını görüyorum. Dörtlü bir vakitte arkadaşlar. Dört gün, dört hafta, dört ay ya da ayın dörtlü vakitlerinde istediği olacak. Son olarak sizin çok istediğiniz bir dileğiniz var arkadaşlar. Bu dileğinizin gerçekleşmesi bir vade içerisinde olacak. Bu dilek sizin için gerçekten çok önemli olduğunu görüyorum. Ben en çok buna ilişkiye dair olduğunu hissediyorum. Dileğinizin ilişki için olduğunu hissediyorum. Ve bir vade içerisinde bu güzel dileğiniz kabul olacak. Umarım hayırlara vesile olur. Umarım tüm dilekleriniz gerçek olur diyerek fincanımın bakımına son veriyorum. Şimdi niyetlerinizi tuttuysanız arkadaşlar, fincanımı şöyle alayım. Kartlarımı seçeceğim. Bakalım. Öncelikle ben sizin iş durumunuza bakacağım arkadaşlar. Şöyle. İş durumunuz için kart seçeceğim. Bakalım işle alakalı neler olacak? Yani fincanı onaylayacak mı? Bakalım. Evet. Size doğru gelen bir iş, iş teklifi var arkadaşlar. Geçmişte yaşadığınız sıkıntılar hızlı bir şekilde gidecek ve size bir teklif gelecek. Fincanda da gördüğümüz gibi hızlı bir şekilde bu haberi alacaksınız ve işle alakalı sıkıntılarınız gidecek arkadaşlar. Şimdi iş durumu böyle. Aşk için bakmak istiyorum ben. Bakalım aşk durumunuzda neler var? Olası gelecekte sizi ne bekliyor? Aşk ile alakalı. Evet. Çok güzel. Aile kur, aile kuracaksınız. Fincanda da aynı şekilde görmüştük. Fincan, e, kartlarda fincanı onaylamış oldu. Size doğru gelen yeni bir kısmet ve bu kişiyle dörtlü bir vakitte mutluluk, aile, yani ilişkinin gerçekten güzel yerlere gideceğini, güzel aşamalara ulaşacağını görüyorum. Aşkla alakalı da bunu söyleyebilirim.
Peki bir de son olarak sağlığımıza bakmak istiyorum ben. Sağlıkla alakalı neler diyeceğiz? Şimdi burada ölüm kartının gelmesi sizi korkutmasın. Bazı tehlikeli, yani şöyle söyleyeyim, belki bir ameliyat olacaksınız, korkularınız var. Ee, bir ikilem içerisinde görüyorum sizleri. Yani e, bu, bu aralar eğer bir rahatsızlığınız varsa bu rahatsızlığın gerçekten sonucunu alacaksınız. Yani bu, bu gidecek. Bu hastalıktan tedaviyle kurtulacaksınız arkadaşlar. Sıkıntılı bir dönemden kurtulacaksınız ve yepyeni bir döneme gireceğinizi görüyorum. Yani buradaki ölüm kartının kötü niyetli olduğunu hissetmiyorum ben. Sadece dikkat edin kendinize, rutin kontrollerinize ve gerçekten ciddi bir rahatsızlığınız varsa hiç düşünmeden tedavinizi olun. Bunun sonucunu alacaksınız. Diyerek bu şekilde söyleyeceklerimi tamamlıyorum ve bakımıma son veriyorum. Umarım keyifli bir açılım olmuştur sizler için arkadaşlar. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.